Mesela estetik ameliyatları kapsam dışı tutalım. Botoks evet, hani mümkünse, imkanı varsa kişilerin gidip yaptırmalılar. İmkanları varsa zaman zaman işte ciltlerine yönelik bazı gençleştirici, nem arttırıcı, işte gençlik aşısı falan diyoruz ya, mezoterapileri yaptırmalılar zaman zaman. Yani sağlıklı beslenmek gibi düşün. İnsanlar sağlıklı beslenmeliler. Ne bileyim, mutlaka güneşten korunmalılar. Cilt sağlığı için, kozmetik sağlık için. Bunlar tamam ama işte zamanı gelmeden ya da nasıl olsa olacak diye önceden gidip şu ameliyatı olmalılar diye bir şey yok. Nasıl olsa şu yaşta olacak, daha önce olayım gibi bir düşünce olmaz. Ya da göz kapağında ya da yüz germe ameliyatında ya da meme ameliyatında ya da liposuction'da. Hani ben nasıl olsa daha çok şişmanlarım. Ya o an hasta mutsuzsa o görünümünden, bizim için de uygun bir hastaysa, işte beklentileri, tıbbi durumu vesaire, o dönem olmalı hasta. Ben nasıl olsa yirmi kilo daha alırım belki, şimdi olmayayım, alırsam olayım. Ya da işte ben nasıl olsa göz kapağım daha on yıl daha sonra çok düşecek, sonra olayım gibi düşünceler çok mantıklı değil. O an zaten mutsuzsa olsun. Ha zaten çok mutsuz değilse, çok net emin değilse olur. Yani ben böyle de kendimi beğeniyorum. Hani keşke daha genç gözükseydi tabii ki ama çok da ameliyat olma, olmama gerek yok. Ben böyle idare ederim gibi bir bakış açısındaysa zaten tabii ki olmasın, beklesin. üç yıl sonra, beş yıl, on yıl, yirmi yıl neyse ihtiyaç duyduğunu düşündüğünde ameliyat olsun. Ama estetik ameliyatlar gerçekten hep hastalara söylediğim gibi net emin olununca kalkışılması gereken işlemler. Yani başkalarının etkisiyle işte kararsızken gidip muhatap olduğunuz hekimlerin belki biraz yönlendirmesiyle net karar alınacak.